Merhaba sevgili öğrenciler. Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bu dersimizde enerji ve güç konusuyla ilgili sorular çözeceğiz. Bir önceki dersimizde konu kısmını anlatmıştık. Şimdi sorularla konuyu pekiştirmeye çalışalım. Birinci sorudan hemen başlıyoruz. Aşağıda bazı enerji çeşitleri verilmiştir. Buna göre bu enerjiler hangi tür enerjilerdir diyor. Konu kısmında enerji çeşitlerinden bahsetmiştik. Birçok enerji çeşidi var idi. Bunlardan belli başlı olanları size anlatmıştım. Şimdi bakalım, mesela lambayı yakan enerji diyor. Biliyorsunuz lambanın yanabilmesi için elektriğe ihtiyaç var. Dolayısıyla bu nedir? Elektriksel enerji kullanıyor lambalarda. Pekala, demiri eriten enerji. Demirin eriyebilmesi için ne olması lazım? Isı enerjisine ihtiyaç vardır. Demek ki demiri eriten ısı enerjisi. Evet, üçüncü olarak pildeki enerji kimyasal enerjidir. Pilin içerisinde kullanılan madde kimyasal enerji elektrik enerjisine dönüştürülüyor. Dolayısıyla ondan sonra gerekli yerlerde kullanılıyor. Mesela kumandada kullanıyorsunuz, duvar saatinde kullanıyorsunuz, cep telefonunda kullanıyorsunuz vesaire vesaire birçok yerde. Dünyanın enerji kaynağı. Dünyanın enerji kaynağını da yine belirtmiştik. Neydi dünyanın enerji kaynağı? Güneş enerjisidir. Güneşten gelen ışık dünyayı hem aydınlatıyor hem de o ışığın soğurulması neticesinde ısı enerjisine dönüşerek dünyanın temel enerji kaynağı güneştir diyoruz. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. İkinci soru, yukarıda verilen birimlerin hangileri enerji birimi olarak kullanılabilir diyor. Şimdi güç ifadesini hatırlayın. Birim zamanda harcanan enerji ya da birim zamanda yapılan iş güç olarak ifade etmiştik. E bölü T olarak ifade ettiğimiz zaman E'yi buradan çektiğimizde bakın güç ile sürenin çarpımı bize enerji birimini veriyor. Pekala, gücü watt cinsinden aldığımız zaman zamanı saniye cinsinden almamız gerekiyordu, saniye. O zaman enerji birimi ne oluyordu? Joule oluyordu. Bakın bunu mesela watt değil de kilowatt olarak alabilir miyim? Elbette ki alabilirim. Saniyeyi de saat cinsinden alabilirim. Saat yazıyorum ya da H ile gösteriyorduk. O zaman da kilowatt saat, bakın enerji birimi kilowatt saat. Demek ki bakın şu kilowatt saat watt çarpı saniye. Zaten şu kilojül, yani jülün belli bir oranı şeklinde, yani bin, mesela bin jül bir kilojüldür. Yani çeviri yapıyorsunuz. Neticede jül enerji birimidir. Bakın bu da enerji birimi. Pekala. Bunun üç tanesinin enerji birimi olduğunu gördük. Acaba Newton çarpı metre enerji birimi mi? İş ifadesini hatırlıyoruz. İş eşittir kuvvet çarpı yer değiştirmeydi. Şimdi kuvvetin birimini bakın Newton olarak aldığımız zaman çarpı uzunluk biriminde ne olarak alıyoruz? Metre olarak alıyoruz. İşte Newton çarpı metre de bize Joule olarak Joule'ü veriyor. Newton çarpı metre aynı zamanda. Bakın burada watt çarpı saniye Joule'ü verdiği gibi Newton çarpı metre de Joule değerini veriyor. Joule ise enerji birimidir. Demek ki bu da enerji birimi. Buna göre doğru cevap bir, iki, üç, dört E seçeneğidir.
Üçüncü soru iş, güç ve enerji ile ilgili yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur diye soruyor. yüz yirmi jüllük işi iki dakikada yapan işçinin gücü bir watt'tır diyor. Şimdi güç ifadesi P ile birim zamanda yapılan iş olarak ifade ediyor idik. İş yüz yirmi jülmüş. Bakın yapılan iş yüz yirmi jül. Onu iş yerine yazıyorum. Ne kadar sürede yapılıyormuş? iki dakikada. Jül bölü saniye watt cinsinden ifade ediliyordu. Burada bir watt diye zaten sonucu belirtmiş. Acaba doğru mu yanlış mı? Siz ona bakıyoruz. Dolayısıyla dakikayı ne yapacağız? Mutlaka saniyeye çevireceğiz. bir dakika altmış saniye olduğuna göre iki dakika yüz yirmi saniyedir. İşte bunun böldüğümüzde bir watt olarak çıkacaktır güç değeri. Demek ki birinci yargı doğru. İkiye bakıyoruz. Aynı işi daha kısa sürede yapan daha güçlüdür diyor. Güç bağıntısında bakın şu bağıntıyı dikkate aldığımızda aynı işi, yani şu W aynı olacak. Şartı koymuş. Aynı işi daha kısa sürede, işte şu T, W sabitken T küçükse P ne olacak? Büyük olacak. T büyükse P küçük olacak. Yani ters orantılı. Demek ki aynı işi daha kısa sürede yapan daha güçlüdür. Bu ifade doğru. Üçüncü olarak gücü iki bin watt olan bir elektrikli süpürge bir buçuk saat çalıştığında üç kilowatt saat enerji harcar demiş. Buradan enerjiyi çektiğimizde ne oluyordu? Güçle zamanın çarpımı. Yani elektriksel aletlerin gücüyle çalışma süresinin çarpımı harcadığı enerjiyi ifade ediyordu. Harcadığı enerjiyi veriyordu bize. Bakın güç ne kadar imiş? Sonuca bakalım. Bakın üç kilowatt diyor arkadaş. Kilowatt saat diyor. O zaman ben ne yapacağım? Bu iki bini kilovata çevireceğim. iki bin wattı kilovata çevirirsem iki kilowatt yapar. Zamanı da saate çevireceğim. Zaten o bir buçuk saat şeklinde verilmiş bakın. bir buçukla çarptığımda işte bu üç kilowatt saat olacak. Bu da doğru. Buna göre cevap E seçeneğidir. Dördüncü soru, Nesibe şekil birde elindeki tepsiyi sabit hızla götürürken şekil ikide ise çantayı yerden sabit hızla kaldırıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Bakın ikisinde de sabit hızla hareket ettirdiği belirtilmiş. Şekil birde tepsi üzerinde iş yapmamıştır diyor. Şimdi onu yapıp yapmadığını nereden anlayacağız? Tepsiye uyguladığı kuvvet bakın hangi yönde? Yukarı yönde F kuvveti uyguluyor. Şu ise götürdüğü yön yol. Bunlar birbirlerine nedir? Bakın diktir. İş konusunda hatırlıyorsunuz, kuvvet yola dik olduğu zaman bu kuvvet cisim üzerinde iş yapılmaz. Bu durumda bakın Nesibe tepsi üzerinde bir iş yapmamıştır diyor. Bu ifade doğru. İkinci olarak şekil ikide yer çekimine karşı iş yapılmıştır. Elbette ki yerde duran bir cismi yukarı doğru kaldırmak için bakın yukarı yönde bir kuvvet uyguluyorsunuz. E, hareket yönü yani yolda aynı doğrultuda olduğu için yer çekimine karşı iş yapılıyor. Bunu iş kısmında da izah etmiştik. Üçüncü olarak her iki durumda da enerji harcamıştır. İş yapılıyorsa arkadaşlar bir defa ikinci şekilde iş yapıldığı için kesinlikle enerji yapılan iş kadar. Bakın bu dersimizin konusu iş ve güç olduğu için ne demiştik? İş enerji teoreminde yapılan iş kadar enerjide bir değişme var. İkinci şekil tamam.
Problem yok. Pekala. Şimdi şu aklınıza gelebilir. Birinci şekilde Nesibe tepsi üzerinde bir iş yapmadığı halde acaba enerji harcamış mı? Elbette ki harcamıştır. Enerji harcanmadan bakın hiçbir şey yapılamaz. Nefes dahi alamazsınız enerji harcamadan. Mesela bazı sorularda böyle geçiyor. Uyuyan bir insan enerji harcar. Elbette ki vücudun fonksiyonları, hücrelerin çalışması, hücreni enerji yakıyor biliyorsunuz biyoloji konusundan. Dolayısıyla burada iş yapmasa bile mesela bir duvarı iten insan düşünün. Duvarı itiyor böyle. Bakın ben şu duvarı itiyorum. Enerji harcıyorum. Ama duvara yol aldıramadığım için iş yapmıyorum. Bakın tepsi üzerine, yani tepsiye bir enerji aktarımı söz konusu değil. Hani şunu sorsaydı birinci şekilde mesela tepsi enerji kazandı mı? Ya da tepsinin enerjisi değişti mi? Hayır, iş yapılmadığı için tepsinin enerjisi değişmedi. Ama arkadaşlar burada Nesibe'nin enerji harcayıp harcamadığını soruyor. Dolayısıyla tepsiyi götürdüğü için mecburen enerji harcayarak onu götürüyor. Bakın bunları birbirlerine karıştırmayalım. Bu da doğru. Cevap bir, iki, üç E seçeneğidir. Beşinci soru, yatay düzlemde K noktasında yüz joule enerji ile geçen iki kilogram kütleli cisme on Newton kuvvet uygulanmış ve cisim L noktasından altmış joule enerji ile geçmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş seksen jüldür diyor. Bakın burada iki durum var. Bunun benzerini e, konu anlatımının içerisinde bir örnek olarak çözmüştük. Ama ondan biraz farklı şey var. Orada kuvvet uygulanmıyordu. Bakın burada ayrıca bir kuvvet var. Tabii ki bir de sürtünme kuvveti var arkadaşlar. Sürtünme kuvvetine F S diyorum. Şimdi dikkat edin. Bunun başlangıçta ilk enerjisi yüz joule. E, dört metre yol aldıktan sonra L noktasındaki enerjisi altmış joule. Enerjisi azalmış. Halbuki şu F kuvveti uygulandığında sürtünme olmasaydı enerjisi artacaktı. Ha, demek ki buradan bu F kuvveti iş yapmasına rağmen enerjinin azalması sürtünme kuvvetinin daha fazla iş yaptığını, yani ısıya ener- dönüşen enerjinin daha fazla olduğunu anlıyorum. Şöyle yapıyoruz bakın. Burada F kuvvetinin yaptığı iş ne kadar? F çarpı X'ten, yani on çarpı dörtten kırk joule iş yapıyor. Dikkat edin. Normalde başlangıçtaki enerji ne kadar? yüz joule. Şimdi sürtünme olmadığını kabul etseydik yüz artı kırk eşittir yüz kırk joule enerjisi olması gerekiyordu bu cismin L noktasında. Ama altmış joule olmuş. E, pekala nereye gitti seksen joule? İşte seksen joule sürtünmeden dolayı ısıya dönüş. Isıya dönüşen enerji yüz kırk eksi altmış, yani seksen joule. yüz kırk olması gerekirken altmış olduğu için seksen joule. Isıya dönüşen enerji de zaten sürtünme kuvvetinin yaptığı iştir. Burada sürtünme kuvvetinin yaptığı seksen joule'dur diyor. Bu doğru. Cisim ile yüzey arasındaki sürtünme kuvveti yirmi Newton'dur. Onu nasıl bulacağız? Sürtünme kuvvetinin yaptığı işin seksen joule olduğunu bulduğumuza göre buraya F S çarpı X diyorum eşittir seksenden. Sürtünme kuvvetini soruyor zaten bize. Ne kadar yol almış görüyorsunuz. dört metre yol almış eşittir seksen. Buradan sürtünme kuvvetinin yirmi Newton olduğunu bulmuş oluyor. Yani ikinci yargıda doğru. Üçüncü öncül diyor ki cisim K'den sonra duruncaya kadar on metre yol alır diyor.
Bunu nasıl anlayacağız bakın ya da nasıl bulacağız? Şimdi burada dikkat edin, sürtünme kuvvetini yirmi Newton olarak bulduk. Burada duruncaya kadar yüz joule enerjinin tamamı ısıya dönüşecek. O halde bu net kuvvetinin yaptığı işten buna bulabiliriz bakın. Net kuvvetin yaptığı iş enerjideki değişime eşit olacak. Burada sürtünme kuvvetinden ben şu F kuvvetini yani yirmi Newton'dan on Newton'u çıkarttığımda bakın on Newton'luk bir net kuvvet olacak. Pekala, yolu bilmiyorum. Onu bulmaya çalışıyorum. X diyorum. Enerji ne kadar değişmiş olacak? yüz joule buraya geldiğinde bakın sıfır olacak. Enerji sıfır olacak. Son enerji. Dolayısıyla enerji değişimi yüz joule olmuş olacak. Buraya yüz joule yazıyorum. Şunların birer tane sadeleştiği için X eşittir on metre yol sonunda bu cismin durduğunu anlıyoruz. Bu da doğru. Cevap bir, iki, üç E seçeneğidir. Altıncı soru, Turgay ve Şenol güçleri eşit olan iki arkadaştır. elli kilogram kütleli Turgay basamaklardan üç metre yüksekliğe sabit hızla beş saniyede çıkıyor. Buna göre kütlesi seksen kilogram olan Şenol aynı yüksekliğe sabit hızla kaç saniyede çıkar diye soruyor. Bunların güçlerinin eşit olduğu verilmiş. P Turgay diyelim eşittir P Şenol. İkisi güçleri eşit. Bunlar bakın kendi vücut ağırlıklarını belli bir yüksekliğe çıkarttıkları için yer çekimine karşı iş yapıyorlar ve bir güç kullanımı söz konusu. Güçlerinin büyükleri de işte o çıktığı merdivenleri çıkma süresiyle ilişkili. Hemen yazalım. İş bölü zaman. Şuraya Turgay diyelim. Şuraya da Şenol diyelim. Bölü Turgay T Şenol. Şimdi bakın elli kilogram kütleli. elli kilogram ama bu kütle. Bunu ağırlığa çevirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu ağırlığa çevirdiğimiz zaman yani şu on ile G ile çarptığımızda beş yüz Newton olacak. Ne kadar yükseltiyor? üç metre. Kaç saniyede? beş saniyede. İşte bu kimdir? Turgay'ın gücüdür arkadaşlar. Gücünü yazdım. Benzer şekilde Şenol'unkini de yazalım. Bakın Şenol'un kütlesi seksenmiş. Yani ağırlığı sekiz yüz Newton'dur. O da üç metre yüksekliğe çıkıyor. Ne kadar sürede bilmiyoruz işte onu soruyor. T sürede çıktığını düşünelim. Şimdi sadeleştirme yapalım. Bakın şunlar gitti. Sıfırlar da gitsin. Beşler de gitti. Dolayısıyla Şenol'un üç metre yüksekliğe çıkma süresinin sekiz saniye olduğunu buluyoruz. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Yedinci soru, yatay düzlemde duran özdeş cisimler X, Y, Z motorlarıyla sırasıyla iki E H ve üç H yüksekliğini sabit süratle sırasıyla üç T, T ve iki T sürelerde çıkartılmıştır. X, Y, Z motorların güçleri P X, P, P Z olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki soruluyor. Gücün tanımı neydi? Bir defa P eşittir birim zamanda yapılan iş idi. Hemen P X motorunun, X motorunun P X gücünü bulalım. Yapılan işe bakıyoruz. Sabit hızla, özdeş cisimler sabit süratle diyor bakın. Sabit süratle çıkarıldığı için sadece bakın yer çekimine karşı yapılan işi dikkate alıyorum. Ağırlık M G'dir çarpı yükseklik iki H'dir. Bu yapılan işi veriyor bakın. Bu ne kadar sürede yapılmış? üç T sürede yapılmış. Y için yazıyorum. Bunun da kütlesi M G olduğu için yükseklik H'dir. Ne kadar sürede? T sürede bakın. Z'yi de yazalım bakın şuraya hemen. O da M G'ymiş bakın. M G çarpı yükseklik üç H bölü iki T. Yani süre verilmiş yani. Dikkat ederseniz şu katsayıları aldığımızda iki bölü üç ne olacaktır burası? M M G H bölü T olacaktır. Çarpı. Bunun katsayısı bir olacak. Bakın kalan kısım aynı. Bunun katsayısı ise bir buçuk olacak. Kalan kısım aynı. O halde görüyorsunuz katsayılar arasındaki ilişki güçler arasındaki ilişkiyi veriyor. En fazla en büyük P Z, en küçük ise P X olduğunu, yani iki bölü üçün birden küçük olduğunu görmeniz lazım. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. Sekizinci ve son soruya geldik. Haluk ve Ufuk şekildeki gibi P ağırlığındaki bir koliyi bir metre yüksekliğe farklı uzunluktaki yollardan sabit hızla çıkarıyor. Yine bakın şu sabit hızla ifadesi kullanılmış. Ufuk T sürede, Haluk ise iki T sürede çıkardığına göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Birinci öncül diyor ki bakın ikisi de yer çekimine karşı eşit iş yapmıştır. Bir defa sabit hızla çıkarılması yapılan işin tamamen yer çekimine karşı yapılan iş olduğunu ifade ediyor. Bakın net kuvvet sıfır. Yani net iş yok. İş konusunda demiştik ki böyle bir durumlarda bir çekilen kuvvet, çeken kuvvet iş yapıyor. İki, yer çekimine karşı iş yapılıyor. Üç, net kuvvet iş yapıyor demiştik. Burada işte sabit hızla hareket ettirilmesinden dolayı net iş sıfır. Dolayısıyla bunları çeken kuvvetin yaptığı iş ile yer çekimine karşı yapılan iş o zaman eşit oluyor. Yani her ikisinin de hem Haluk'un hem de Ufuk'un yaptığı işler eşit arkadaşlar. İkisi de yer çekimine karşı eşit. Bu, tamam, bunu belirledik. Ufuk'un gücü Haluk'un gücüne. Ha, şimdi güçleri bulacağız bakın. P Ufuk ne olacak? Yapılan iş aynı ama işlerin yapılma süresi farklı. Bu T sürede yapıyor Ufuk. Haluk ise iki T sürede. Bakın P Haluk diyoruz. Aynı işi yaptığı için W diyorum bölü iki T. Yani görüyorsunuz Haluk'un gücü Ufuk'un gücünün yarısına eşittir. Dolayısıyla Ufuk'un gücü daha fazladır ifadesi doğru bak. üçe bakıyoruz. Haluk beş birim iş yapmışsa Ufuk üç birim iş yapmıştır. Bu yanlış arkadaşlar. Başlangıçta zaten işlerin eşit olduğunu, eşit iş yaptıklarını belirledik. Buradaki yolların uzunluklarının farklı olması önemli değil. Çünkü uzunluklar farklı ama bunların uyguladıkları kuvvetler de farklı. İşte onlar birbirlerini telafi ederek yapılan işlerin eşit olduğunu farklı yoldan, yani şu sabit hızla çıkarılmasından, dolayısıyla yapılan işlerin yalnız yer çekimine karşı yapılan iş olduğundan anlıyoruz. Bu yanlış olduğu için doğru cevap bir ve iki C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bundan sonra mekanik enerji, yani kinetik ve potansiyel enerji ile ilgili dersimize geçeceğiz. Siz bu konuyla ilgili mutlaka elinizdeki kaynaklardan soru çözerek pekiştirmeniz gerekiyor. Kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.